Kaza D-100 karayolu Organize Sanayi Bölgesi mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden Rasim Erdin idaresindeki 14 KP 863 plakalı otomobil trafik ışıklarında yavaşladı. Aynı istikamette seyreden Erkan Ay yönetimindeki Beypiliç firmasına ait 14 BK 096 plakalı kamyonsa duramayarak önündeki otomobile arkadan çarptı. Kazada otomobilde bulunan Şerife Ayşenur Erdini, Erol Bal ve Esat Yılmaz yaralandı. Otomobilin sürücüsü kazadan yara almadan kurtuldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından yaralılar İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi ve Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kamyonu buraya. Önü nereye çarpmış?
Amca onu bilmiyor işte.
Vallahi. Bir şey
Peki bir şey var mı? Böyle değil mi? Şahsa denk gelmiş, komple geçirmiş. Oğlum bak kağıt bu kapı.
Soner Soner. Bu araç kimin?